Merhaba arkadaşlar, burada bir tane yavru köpek var. Pars onunla oynamak istiyor ama yavru köpek istemiyor. Böyle yırtıyor ortalığı. Korkutuyor yavru köpeği. Hayır Pars, hayır. Hayır Pars, hayır. Tamam oğlum. Hayır ağlama Pars. Bak korkuyor sen. Gel hadi gel. Korkuyor senden oğlum. Korkutuyorsun. Böyle yerleri yırtıyoruz. Pars yaklaşınca o kaçıyor. Pars gelir misin? O seninle oynamak istemiyor. Bak o seninle oynamak istemiyor. Gel hadi. Hadi gel oğlum. Bak istemiyor seninle oynamak. Ben de oynasınlar diye uğraştım ama köpek yanaşmıyor. Çünkü Pars'tan korkuyor. Şurada oturmuş.